Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü vloga hoş geldiniz. Bugün sevgili arkadaşım Seda'nın çekimine gidiyorum. Bir klip çekilecek. Biz klip çekilirken arada yeni şarkısı için fotoğraflar çekeceğiz. Şu an yoldayım. Gördüğünüz gibi maşallah yine İstanbul trafiği böyle. Daha biraz sonra trafik duracak. Şuradan görebilirsiniz. Durumlar böyle. Bugün bir çekim arkası göstereceğim size. Şimdi kendinize iyi bakın. Ee, oraya gittiğimde tekrar ışıkları kurarken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuzda bize Fatih eşlik edecek.
Merhabalar, merhabalar.
Fatih de yeni geldi yanımıza. Nasıl gidiyor Fatih?
İyi gidiyor abi. İşte sen de bir yıllar önce bir takipleşmiştik. Yıllar önceden beri takip ediyorum seni.
Evet.
Şansa bak ki bugün beraber çalışıyoruz. Ya havada bir tık böyle kötü.
Evet, Allah'ın işi bugünmüş. Hava da kötü ama.
Aslında zaten içerideyiz. Çok da etkilemeyecek bizi. Bakalım nasıl bir çekim olacak.
Bize fark etmez. Aynen öyle, istiyorsa kar yağsın.
Aynen öyle.
Arkadaşlar, Rota diye bir film şey stüdyosuna geldik. Şimdi çekimde Fatih'e vereceğim şeyi, GoPro'yu. O bize biraz vlog çekecek. Nasıl gidiyor?
Çok iyi abi. <laughs>
Bugünkü bugün vlog da yapacağım. Geçen sefer yapmamıştım galiba, değil mi?
Aynen. Geçen sefer böyle bir şey yok.
Evet, bugün yapacağım vlog. Fatih bize biraz çekim yapacak.
Bugün ben kameraman olacağım. Yani GoPro'yu kullanacağım.
Evet. Evet, bu GoPro Air Max diye geçiyor. üç yüz altmış çekiyor. İşte böyle. Ne zaman başlarız?
Vallahi hiç bilmiyorum. O konuda ben.
Bilmiyormuş.
<laughs> Arkadaş bilmiyormuş.
Tamam. Arkadaş arkadaş bilmiyor. Arkadaş bu konuda yabancı. Evet arkadaşlar, şu anda Seda gittikçe büyütüyor işi. <laughs> İlk çekimden ki bu çekim arasında biraz fark var. <laughs> Demek ki üçüncü çekimde Avrupa'da çekebiliriz.
Herkes ilk çekimi söylüyor. Çok merak ediyorum.
Üçüncü çekim zaten.
İlk çekim mi? İlk çekim bizim ee, stüdyodaydı.
Evet. Kapatalım, açmayalım.
İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bekliyoruz. Biraz sonra çekimimiz başlayacak. Daha başlamadık ama.
Klasik set ortamı genelde böyle beklediğimiz oluyor.
Ama iç mekan çekimlerinde GoPro çok karanlık çekiyor. Yani Daylight'ta çok iyi ama iç mekanda şu an çamur gibidir yüksek ihtimalle.
Evet abi, ufaktan başlıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Başlayamıyoruz. Set bitince var yani bu kamera stop edince biz başlayacağız. Böyle çekemem zaten. Biraz omzunu bana döndür. Mideni içeri çek. Aynen. Kal lütfen. Evet, bakacağım. Kal. Bir saniye. Kal. Şu tarafa aldın ya. Heh, kal. Bozma. Kal.
Bakacağım. Ha, daha güzel bak. Şimdi deminki açı buydu.
Hı hı.
Bacaklarını.
Ha, çok güzel. Tamam, böyle birkaç güzel, tamam.
Burası daha iyi. Buradan devam edelim. Sen dur da onu alırsın. Kal. Kafanı biraz çevir kendi soluna. Sol, kendi soluna. Evet kal. Bozma. Vallahi bindir. Evet. Nasıl var ya? Şuradan da şey geliyor ya. Sinema ışıkları. Kal. Yeter, daha çekeceğiz zaten.
Evet, daha diğer kulislerde çekeceğim.
Tamam. Evet. Fatih nasıl gidiyor? Sen geç çorbanı iç arkadaşlarım.
Abi bir klip, hem klip, klipten sonra çekim yapıyoruz.
Klip. Evet. Afiyet olsun. Bu da yemeğimiz. Masamız biraz pis, kusura bakmayın.
Şunlar bizim değil, sadece bu.
Bunlar, bu pislikler bizim değil ya. Sigara migara bizim değil yani. Bizim sadece yemeğimiz var burada.
Evet.
Evet, çalkalıyoruz bugün.
Uğur abi ne yapıyor?
Durum ne?
Hocam. <laughs> Selamlar.
Çok yoğun çalışıyoruz arkadaşlar. İnanamazsınız. O kadar yoğun çalışıyoruz ki. Çalışmaktan yorulduk. Felaketiz yani.
Bir şey söylemek ister misin?
Çok yorgunuz.
Songül Karlı'yı çeksene. Songül Karlı var mı orada?
Bilmiyorum, görmedim. Çekeyim mi?
Bakarsan görürsün. Sarışın bir bayan var Songül Karlı.
İzin verin mi ama?
Lan şöyle tutacaksın, geri çekeceksin. Ne yapacaksın ki?
<laughs> Böyle gizli gizli var.
Çek.
Hmm. Evet. Burada başka bir çekim yapıyorlar. Songül Karlı büyük ihtimalle kuliste.
Hala mı yağıyor ya? Hala mı yağıyor?
<laughs>
Aman tövbe. Gelin arkadaşlar. Size ne yaptığımızı göstereyim. Evet Tanju. Galiba çok eğleniyorsun. Müthiş.
Hepimize iyi kötü bir şeyler oldu. Bir sana olmadı hayret.
Sana bir klip mi çeksek acaba? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Songül Karlı içeride. Ee, biz fotoğraf çekimini yaptık. Bir baktık Songül Karlı da var. Biraz da onu çekelim dedik. Şimdi şöyle, bu mu duruşun? Çok az geri gitmen lazım. Bakacağım, kal lütfen. Evet, kal.
Çekiyorum. Omzunu biraz daha aç bize. Döndür biraz. Döndür. Evet. E, Fatih, o arkadaki ışığı topa saklayacağız.
Okey.
Ben sana bir Seda tam duracağın yere dur, ben şeyi ışık saklayacağım. Fatih biraz götür ışığı, götür. Çok oldu, biraz götür. Tamam. Tam bana.
Şu.
Tamam, bir bakayım. Kal lütfen. üç, iki. Şimdi o suratını çok kalsın ya. Evet, evet. üç sayacağım. üç, iki, bir. Çekiyorum. Bir saniye.
Uğur seni çok seviyorum. Çok güzel fotoğraf çekiyorsun. Canım benim. <laughs>
Haydi.
Bir saniye ben de. Tamam.
Sağ. Evet, tamam.
Ha, böyle mi geleyim?
Evet.
Tamam, geliyorum.
Koy elini eline. Işık patladığı için flu çıkabilir. Çok hızlı dönmene gerek yok.
Sen ne yapıyorsun?
Öyle mi? Çok sıcak. Oğlum çok sıcak lan. Yemin ediyorum sana. Bakayım.
Bunlar çok güzel ya.
Evet.
İşte karar vereceğim. Albüm kapağı ama pazartesi salı göndermem lazım.
Evet arkadaşlar, çekimimiz bitti.
Çok güzel bir çekim oldu. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Ben de çok memnun kaldım çekimden. Ee,
Güzelleştik. Şimdi çalkalayacağız.
e, bir dahaki çekimde ne diyorsun? Maldivler mi Kıbrıs mı? Yani size, ha direkt atlayalım diyorsun.
Maldivler diyorum. Aslında Florida falan da olabilir. Los Angeles.
Amerika Amerika vizem var. iki bin yirmi üçe kadar.
Los Angeles olur.
Olur.
İşte paten, sen de paten öğren. Ben belki kendimize başka bir fotoğrafçı mı bulsak?
<laughs> Ben de mi oynayayım diyorsun?
Bence de yani biliyorsan.
Ee, şarkının adı ne?
Çalkala.
Arkadaşlar Çalkala, Seda Dalgıcoglu. Ne zaman çıkıyor?
Dalçıkoğlu değil, Dalgıçoğlu canım.
Ne?
<laughs>
Dalgıçoğlu. Arkadaşlar Çalkala, Seda, Seda Dalgıcoglu bir Temmuz'da.
bir Temmuz'da. bir Temmuz'da tüm dijital platform her yerde çıkacak şarkı.
Nerede, nerede izleyebilirler? Nerede dinleyebilirler?
T V'lerde de çıkacak, radyolarda da dönecek.
Number One'da çıkacakmış galiba.
Number one'da çıkacak, evet, evet hepsinde çıkacak.
Kral'da çıkacakmış. Süper.
Kamera arkasını da izleyebilirsiniz. Sen de kendini görebilirsin kamera arkasında.
Evet arkadaşlar süper. Ee, vlog yaptık. Fotoğraf çektik. Kendine iyi bak.
Sen de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Evet sevgili arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Bugün Seda'nın çekimlerini yaptık. Güzel bir çekim oldu. Klip çekildi. Klip arasında biz de fotoğraf çektik. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.